Öyle mi? Tamam.
Bugün e, İzmir'de teşkilatımızın temayül yoklamasını yapacağız. Büyükşehir Belediye Başkan adaylıkları için, yine ilçe belediye başkan adaylıkları için bir temayül yoklaması yapıyoruz. Bugün sadece İzmir'de değil, Türkiye'de on iki büyük şehirde bugün yapıyoruz. Dün de dört büyük şehrimizde temayül yoklaması yapıldı. Ankara, Adana, Antalya ve Eskişehir'de yapıldı. Bugün de geri kalan on iki büyük şehrimizde yapıyoruz. Tabii temayül yoklamalarımızı AK Parti olarak Sayın Başbakanımızın da özel titizliğiyle büyük bir önem veriyoruz. Temayül yoklamaları teşkilatımızın e, büyük şehirlerde, ilçelerde kimleri aday olarak görmek istedikleri konusunda bize bir fikir verecek. E, bunu dokuz Kasım'da yeni büyük şehir olan on dört ilimizde yapacağız. on altı ve on yedi Kasım'da da geri kalan elli bir ilimizde ve ilçeleriyle beraber yapacağız. Tabii bunun dışında bizim periyodik olarak yapmış olduğumuz bazen üç ayda bir, bazen altı ayda bir anket çalışmalarımız var. Buralarda çıkan isimler var. Yine partimiz tabii e, tarihi geçmişi bakımından, arşiv kayıtları bakımından, çalışmaları bakımından diğer partilerden farklı. E, aday adaylarıyla ilgili, bölgelerle ilgili yaptığımız özel çalışmalar da var. Akademisyenlerle birlikte yaptığımız çalışmalar da var. Bütün bunları hep hepsini bir arada değerlendirerek e, muhtemelen e, Kasım sonuna kadar e, açıklamaya başlayacağız büyük şehirlerdeki belediye başkan adaylarımızı. E, bugün burada e, teşkilatımızın da e, Başkanımız Ömer Cihat Akay'ın şahsında İzmir AK Parti il teşkilatımıza, ilçe teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyorum. AK Parti bu tür konularda da çok tecrübelidir. Çok iyi bir organizasyonla bugün saat on altıya kadar buradaki temayül yoklamasını tamamlayacağız inşallah. Bugün tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diyenler çok vahim hata yapıyorlar. Bakın iki bin yedi yılında Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz beş oy almış İzmir'de. AK Parti yüzde otuz bir buçuk oy almış. iki bin dokuzda İl Genel Meclisi seçimlerine bakıyoruz. Niye? Biliyorsunuz artık büyük şehirler il sınırlarıyla bütünleştiği için, birleştiği için İl Genel Meclisi seçim sonuçlarını dikkate almak uygun olur. iki bin dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk sekiz buçuk oy almış. AK Parti de yüzde otuz oy almış. Ama iki bin on bir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk üç oy almış. Yani yüzde beş buçukluk bir düşüş var. AK Parti ise yüzde otuz yedi oy almış. yüzde yedilik bir artış var oy oranında. Dolayısıyla milletvekili sayısı bakımından da on üç milletvekili var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. AK Parti'nin on bir milletvekili var. Böyle kale olmaz. yüzde doksanını alırsınız bir yerde oyun, milletvekili sayısının en azından. O zaman buraya kale diyebilirsiniz. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen büyük bir çoğunluğa bu hakarettir. AK Parti'nin burada yüzde kırkın üzerinde oyu vardır. İzmir'in yarısına yakını AK Parti'yi desteklemektedir.
Izmir tarihi bakımdan da Türkiye'de az önce ifade ettiğim gibi yeni düşüncelerin, liberalizmin, e, müesses nizama karşı duruşun bir şehridir. Bakımdan İzmir'in AK Parti'ye teveccüh göstereceği kanaatindeyiz. Biz tabii İzmir'i Türkiye'den ayrı değerlendirmiyoruz. Türkiye bir yana, Izmir bir yana diye bakanlar, böyle değerlendirenler var. Biz İzmir'i Türkiye'nin seçkin şehirlerinden birisi olarak görüyoruz. Türkiye neyse Izmir de odur bizim için. Tabii siyaseti değerli arkadaşlar hoşgörü, anlayış içerisinde birbirimize saygıyla yürütmek mecburiyetindeyiz. Dün akşam biliyorsunuz belki burada müessif bir hadise oldu. Biz geldik, burayı ziyaret ettik. Hazırlıklara baktık hep beraber arkadaşlarla. Salonun dışında e, biz tabii bu sabah yapmak istiyorduk bu hazırlığı ama e, arkadaşlarımız çok e, az bir miktarda süsleme yapmışlar. Biz buradan ayrıldıktan kısa bir süre sonra bazıları gelip bu e, süslemeleri yakmışlar. Yakmışlar. E, tabii sadece İzmir'de değil, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde farklı görüşlere, farklı düşüncelere, kendilerinden farklı kanaat izhar edenlere, açıklayanlara bir tahammülsüzlük gösteren, söylüyorum altını çizerek, faşist anlayışa sahip insanlar var. İzmir'de de var bunlar, İstanbul'da da var, Ankara'da da var. Bereket versin ki bunlar Türkiye'de bir azınlık. Düşünsenize bir de bu tür insanların Türkiye'de iktidarı elde edebilecek bir güce sahip olduklarını düşünelim. Allah bunların Türkiye'de, yerelde de genelde de bu anlayışa sahip olanların iktidarından Türkiye'yi korusun. Ee, tabii biz bugün temayülü yapıp döneceğiz. Ee, Sayın Başbakanımız çarşamba gününden itibaren burada olacak. Ee, inşallah e, İktisat Kongresi ile ilgili e, toplantılar var. Onlara iştirak edecek. Ben şimdiden e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksanıncı yıl dönümünü de tebrik ediyorum. E, Cumhuriyet hepimizin, Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur ama saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırılmıştır. Saltanatı kaldıran birinci meclistir. Cumhuriyeti kuran ikinci meclistir. O mecliste Türkiye'nin her tarafından insanlar vardı. Bugün AK Parti'ye karşı çıkanlar bir aynaya baksınlar, bir de birinci meclisin ve ikinci meclisin tablosuna baksınlar. Ne kadar benziyorlar o insanlara. Şekil olarak ne kadar benziyorlar, zihniyet olarak ne kadar benziyorlar ona baksınlar. Cumhuriyeti, Türkiye'nin ortak değeri olan Cumhuriyeti sadece kendilerinin malıymış gibi sahiplenmeye çalışanlar manipüle etmektedirler. Cumhuriyet gibi ortak bir değerimizi başkalarıyla birlikte paylaşma tahammülünü göstermek zorunda herkes. Ben temayül yoklamamızın hayırlı olmasını, teşkilatlarımız için, Izmir için, Türkiye için hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Türkiye'nin genel siyasetiyle ilgili anketleri açıklıyoruz kamuoyuna. Ee, ama şahıslarla ilgili anketleri kamuoyuna açıklamanın bir manası yok. Biz bunu kendimiz için yaptırıyoruz bu çalışmaları çünkü. Ee, bakacağız buradan çıkanları, anket sonuçlarına ama şahıslarla ilgili olduğu için bunlar, bunlar sadece partimizi ilgilendiren hususlar.
Ama bunları biz kayıt altına alıyoruz, tutanakları tutuyoruz. Mesela önceki seçimlerin sonuçlarıyla ilgili arkadaşlarımız, ilgili arkadaşlarımız gidip arşivlerden inceleme yapabiliyor. Bütün kayıtlarımız var. Bunlar da aynı şekilde tutanakla tespit edilecek ve yetkili kurulumuz Sayın Başbakanımızın başkanlığında bir heyetle bunlar da dahil olmak üzere değerlendirilecek. Yani temayül sonuçlarının açıklanmasını çok uygun bulmuyoruz. Bu genel olarak kamuoyunu ilgilendiren bir husus değil. Çünkü şahıslarla ilgili soru sorduğumuz için değil. İkinci husus burada bu tür sonuçlar tek başına bir kriter değil. Burada bir teşkilatın bakışını alıyoruz. Daha sonra anketlerle genel olarak seçmenin bakışını alacağız. Başka çalışmalarımız da var. Bunları hep beraber değerlendireceğiz. Tek kriter bu değil. Yani buradan birinci çıkan aday gösterilecek anlamına gelmiyor. Anketten birinci çıkan da olmayabilir. Çünkü bunlar birbiriyle çelişebilir. Gerekirse tekrar il başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla yeniden de istişareler yapacağız. Bu şekilde e, ilçeler için, büyükşehir için en iyi adayı, en uygun adayı, e, en fazla şehre katkı sağlayacak adayı tespit etmeye çalışacağız.
Evet, hayırlı olsun bakalım okulumuz. Evet, sağ olun.
Başkanım, görüntü için bıraksın değil mi?
Tamam mı?